Arkadaşlar merhaba. Bugün Mehmet Bıçakçı kanalındasınız. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere farınızda veya stopunuzda böyle şu şekilde su buharı oluştuğu zaman bu nedendir, neresindendir gibi kontrolleri yapabilmek için bir testimiz var. Çok basit. Far sökülüp dışarı alındıktan sonra bu testi yapıyoruz arkadaşlar. Ee, ondan sonrasında e, nereden müdahale etmemiz gerekiyorsa, tamiratı veyahut da değişimi gerekiyorsa ona göre işlem yapıyoruz. Şimdi bu işlemi size e, göstereceğim. Çok basit, e, doğal yollarla bir tespit yapacağız.
Tut böyle. Onun videosu olmaz o. Bütün hepsini çek. Tut şöyle bastır Mehmet şey.
Evet arkadaşlar, şimdi farı kontrol etmek için geniş bir kaba ihtiyaç var ve bu kapla beraber e, farın üzerinde havalandırma deliği dediğimiz e, bu deliğe bir hortum takıyoruz. Hortumu taktıktan sonra da buradan üflediğimizde e, videoda gösterdiğim gibi kaçağın tam olarak nereden olduğunu görüyoruz. Biz bu fara baktığımızda şu farın ek yerinden kaçak olduğu gözüküyor. Ama farda normalde herhangi bir hasar veya bir darbe yok. Dolayısıyla ya far camı sökülüp tekrardan silikonlanma yapılacak, far tamiratı yapan bir yerde, yahut da yenisi takılacak arkadaşlar. Yenisi alınıp takılacak. Başka bir çözüm yolu yok. E, bu tür e, buharlaşmalarda genelde tamponu bir yere dayadığınızda veyahut da sizin tamponunuza geri geri gelip birisi dayandığında şu kasada, farın şu kasasında çatlamalar oluşuyor. O çatlamalardan dolayı genelde bunu yapıyor. Ama bu farda herhangi bir darbe yok. Herhangi bir e, şey yok. Herhangi bir hasar yok. Yapılan kontrollerde arkadaşlar farın ek yerinden, şuradaki ek yerinden, e, yani camın girdiği ek yerden e, hava aldığı tespit ettik. Dolayısıyla burada bu farın değişimine gideceğiz muhtemelen. Ee, bir görüşeceğiz. Far tamiri yapan bir yer var. Oraya görüşeceğiz. Eğer yaparlarsa sorun hallolmuş olacak. Bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorumlar köşesinde yorum yapmayı eksik etmeyin arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.